Arkadaşlar kolay orta segmentte bir soruyla karşınıza geldim. Bunun anlamı bu tip soruların sınavda çıkabileceğidir. Çünkü hepimiz biliyoruz ki sınavda zor soru çıkamaz. Şimdi öncelikle videoyu durdurup kendiniz uğraşıyorsunuz. Sorumuz diyor ki 10 üzeri 12, 15 üzeri 8 ve 18 üzeri 10 sayılarından en az birini tam bölen kaç tane pozitif tam sayı vardır? Şimdi burada yapılabilecek en büyük çaylak hatası şu olurdu. Ayrı ayrı bu sayıların pozitif tam sayı bölenlerinin sayısını bulup hepsini toplamak olurdu. Çünkü biz biliyoruz ki bunların ortak tam sayı bölenleri var, değil mi? Yani ben bunların hepsini toplarsam direkt o zaman aynı şeyleri birden fazla kez saymış olurdum ve biz bunu istemiyoruz. O yüzden arkadaşlar aslında çaylakların yaptığını yaparak başlayacağız işe. Hepsinin ayrı ayrı kaç tane pozitif tam sayı böleni var bulacağız. Daha sonra ortak olanları çıkaracağız ki hepsini bir kere sayalım. Şimdi öncelikle 10 üzeri 12 sayısını çarpanlarına ayırıyorum. Bakın 2 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 12'dir. Daha sonra 15 üzeri 8'e bakıyorum. Onun asal çarpanları da 3 ve 5'tir. Yani 3 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 8'dir. En son 18 üzeri 10'a bakalım. Şimdi bu arkadaş 9 üzeri 10 ile 2 üzeri 10'un çarpımı. Yani arkadaşlar 9 üzeri 10'u da 3 üzeri 20 olarak yazacağım. O zaman 3 üzeri 20 çarpı 2 üzeri 10 oldu. Şimdi şöyle biraz aşağı indirelim. Biz arkadaşlar herhangi bir pozitif tam sayının kaç tane pozitif tam böleni var nasıl buluyorduk? Tabii ki asal çarpanların üstlerini birer arttırıp bunları çarpıyorduk. Yani burada ne olacak işte 13 çarpı 13 eşittir 169 tane pozitif tam sayı böleni gelecek. Şimdi peki neden böyle? Hadi üzerine geldik madem anlatalım. Arkadaşlar 10 üzeri 12'nin tam bölenleri sadece 2 ve 5'i içerebilir. Ya da işte sadece 1 olabilir. O zaman ben diyorum ki 10 üzeri 12'yi tam bölen bir sayı. Kardeşim sen 2 üzeri x çarpı 5 üzeri y formunda olmak zorundasın. Yani burada x ile y en fazla ne olabilir? En fazla 12 olabilirler. En az kaç olabilir? İkisi de 0 olabilir. Zaten ikisi de 0 olduğu zaman 2 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 0'dan aslında 1 bölenini bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla diyorum ki burada x'in alabileceği 13 tane değer var. 0'dan 12'ye kadar. Y'nin de alacağı 13 tane değer var. Dolayısıyla kaç farklı x, y vardır diye hesaplarken 13 kere 13 yapıyorum. Kaç tane x, y kombinasyonu vardır diye bakıyorum aslında. Şimdi tamam, bunu açıkladığıma göre bunu aslında birçok videoda açıkladım ama bu videoyu benim videolarımı ilk kez izleyen bir insan olabilirsiniz. O yüzden üstünden geçmek istedim. Şimdi o zaman burada arkadaşlar 9 çarpı 9'dan 81 bölen geldi. Buradan da 21 çarpı 11'den 231 tane bölen geldi. Şimdi bunları bir toplayalım. Yani başta çaylakların yapacağı hatayı yapıyoruz aslında. Hata yapmıyoruz ama toplamda kaç tane bölen var bakıyoruz. Tabii ki bazı bölenlerin birden fazla sayıldığı şartıyla. Şimdi 169 ile 81'i topladım 250, 231 ile topladım 481. Tamam 481. Peki ayrı ayrı bakacağım şimdi. Siz ikinizin kaç tane ortak böleni var? Bunun için EBOB'larına bakmam lazım. Bunların EBOB'larını buluyorum arkadaşlar. EBOB'larının kaç tane ortak böleni varsa bunların da o kadar ortak böleni vardır. O zaman geldim. EBOB 10 üzeri 12, 15 üzeri 8. Hepsini yazalım hatta en son hepsini buluruz. EBOB 10 üzeri 12 ile 18 üzeri 10. En son EBOB 15 üzeri 8 ile 18 üzeri 10 oldu. Şöyle 18 üzeri 10.
Arkadaşlar ben buradan direkt asal çarpanlardan bulacağım. Şöyle bakıyorum 10 üzeri 12 ile 15 üzeri 8'e. İkisini de tam bölen en büyük sayı 5 üzeri 8'dir. Geldi. Peki 10 üzeri 12 ile 18 üzeri 10'u en büyük bölen sayı nedir? 2 üzeri 10'dur. Zaten sadece 2 var ikisini de bölen. 2 asal çarpanı var. 15 üzeri 8 ile 18 üzeri 10'a baktığımız zaman da 3 üzeri 8 var. Arkadaşlar bakıyorum şimdi. Burada 5 üzeri 8'den toplamda 9 tane çarpan geldi değil mi? Yani 5 üzeri 0, 5 üzeri 1, 5 üzeri 2 diye 5 üzeri 8'e kadar. O zaman buradan da 11 tane çarpan geldi. 2 üzeri 0'dan 2 üzeri 10'a kadar. Ve 3 üzeri 0'dan 3 üzeri 8'e kadar da 9 çarpan da buradan geldi. O zaman artık 481'den bu arkadaşları çıkartırım. Bakın 481'den önce 9'u çıkardım. Daha sonra 11'i çıkaracağım. Daha sonra 9'u çıkaracağım. Peki çıkarınca tam olarak cevabı bulacak mıyım? Hayır. Çünkü arkadaşlar ben bunların hepsinin üçünün de ortak böleni olan sadece bir tane sayı vardı. O da 1'di değil mi? Burada EBOB 10 üzeri 12 ve 10 üzeri pardon 15 üzeri 8 ve 18 üzeri 10'un tek EBOB'u, yani daha doğrusu tek ortak çarpanı, yani EBOB'u 1'di. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu 481'in içinde 1'i 3 kez saydım. Hem burada hem burada hem burada. Şimdi de 1'i hem burada hem burada hem burada çıkardım. Yani 1'i hiç saymamış oldum. Dolayısıyla bu çıkan sonuca en son 1 ekleyeceğim. Geldim. 481'den 20 çıkardım 461. 9 çıkardım 452. En son 452'ye de 1 eklersem 453 olmuş oldu. Yani arkadaşlar cevabımız B'ymiş. Şöyle bir ekran küçültmek istiyorum SS almak isteyen insanlar için. Aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlarda bildirmekten çekinmeyin arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Ben şimdi tıraş olmaya gideceğim. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.